Shorty fell in love, now she doing all my drugs, yeah, I'm standing in the club like lil' mama in my eyesight. She gon' home with me tonight, we connect like Wi-Fi, yeah.
Herkese merhaba, ben Taha Reis. Bugün sizlerle yepyeni bir videomuz var. Elmas harcama videosu yapacağız. Tokyo'sa melek pantolon çıkarmaya çalışacağız. Ona bir sürpriz yapmaya çalışacağız. Benim taktiklerim var. Kendime yaptığım gibi taktiklerle çıkarmaya çalışacağım. O da tabii bundan önce dört bin elmas falan bastı. dört tane çıkarmış. Yani bir tane kaldı. Bir tane eksiğimiz var. Ben de elmas yüklememi yaptım. Hemen şimdi şu ödüllerimizi de alalım. Şimdi benim taktiğim var. Ee, Adem karakteri giydim. Ondan sonra çanta dolana kadar basacağım. İnşallah hemen çıkartırız. Bakalım nasıl olacak. Şöyle önden bir tekli basalım. Bir tane daha tekli basacağım. Bir tane daha basacağım. Hadi gelirsin. Gelmez. Başlayalım beşli basmaya. Hadi gelirsin. Hadi bak ya, nereye gidiyor? Benim hesapta da hep böyle gidiyor. Şimdi hızlı basacağım. Yok, olmadı. Şöyle bir tekli basalım. Hadi gelirsin. Şu an çantayı dolduracağım. Hepsini birden açacağım. Hızlı basacağım böyle. Neyse, olmadı. Bir daha basalım beşli. Şöyle biraz totem yapalım dokuzlu basarak. Şimdi maksadım doksan dokuz yapıp ondan sonra doksan dokuzun hepsini basmak. Ben kendim öyle bir taktik yaptım, oldu. Birkaç kişiye daha olmuştu, duymuştum. Şöyle bir altın otomat falan. Çünkü ben direkt beşliklerle gelse hiç fena olmaz. Hadi, hep o pantolon vuruyor. Ne varsa o pantolonda. Şöyle bir beşli daha. Gelirsin. Gelmedi. Vallahi gençler, bu melek pantolonun işi çok sakat. Şöyle bir beşli daha. Gelmedi. Bu doksan dokuz olduğunda da inşallah o zaman gelecek. Tabi o zamana kadar verse çok iyi olur da. Şimdi bir totem yapalım. Bir tane tekli basacağız.
Gelirsin. Yok. Bir beşli daha basalım. Hiç yanından da geçmiyor. Sağında, solunda, köşesinde hiçbir yerde durmuyor ya. Bak çıldıracağım. Valla gençler hiç denemeyin. Hiç değmez yani. Hele sonuncusu çok sıkıntı zaten. Hadi. Ah be. Bak pantolonun yanından geçti. Allah. Bir beşli daha. Yok çıkmadı. Hadi gelirsin. Hadi geliyor. Bu pantolonda ne var acaba çok merak ediyorum. Ne derim? Çantaya git. Durun şunu doksan dokuz yapacağım. Şimdi doksan dokuz oldu. Şimdi bir aç kapı yapalım. Bu da bir taktiğin bir parçasıydı. Ben kendi hesabımda böyle yaptım. Ondan sonra normal kombinimize döneceğiz. Öyle deneyeceğiz. Evet gençler geldim şimdi. Kombinimizi de tekrar yaptık. Ben kendi hesabıma da böyle çıkarmıştım. Aynı bu şekilde doksan dokuz yapana kadar geldim. Sonra çantaya girdim. Kendi kombinimi yapıp ve hepsini işaretleyip bastım. İnşallah şimdi geliyor. Hadi bakayım. Hadi ver onu. Ah. Nasıl vermez ya? Yemin ederim öyle bir şanssızlık var ki hesapta. Ben verir sandım ya. Tam da yanında durdu var ya. Bunları da basacağım. Hadi gelirsin. Vallahi yanında geçmiyor ya. Daha demin tam yanında dur. Sinir oldum. Neyse şöyle bir beşi daha basacağım. Hadi gel. Ya ver o pantolonu ya. Ver işte. Ayakkabında duruyor. Pantolon resmen insanı kanser eder. Şu an basıyorum öyle. Yok, verme.
Yok, vermeyecek. Neyse basmayacağım. Sinirlerim bozuldu. Abi çıkaramadık gençler. Ben de daha fazla sinirden basamayacağım şu an. Bayağı bir gerildim çünkü. O yüzden neyse artık. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bay bay.